Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bir acemilik oldu. Biraz önce bir video çektik. Sinan Usta'nın burada gördüğünüz gibi maskara setini tamamladık. Ancak videoyu çekerken ses kaydının olmadığını fark etmedik. Ve video çöp oluyordu. O yüzden şimdi tekrardan o videoyu size göstereceğim. Arkadan bir seslendirmesini yapacağız. Umarım hoşunuza gider. Umarım beğenirsiniz. Yani tamamen bir acemilik oldu. Kusura bakmayın. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videolar sizin için gelir. Kendinize iyi bakın. Bu arada o abone olmayan arkadaşlar var. O abone olmayan arkadaşlar burada şurada göstereceğim yine. Abi %90 abone olmayan kullanıcılar izlermiş ya videoları. Gözünüzü seveyim ya. Bir beğeni, bir abonelik be kardeş. Yani çok bir şey istemem ki. Para da istemem. Bir abone olun. 1000 aboneye geçelim artık biz de. Yavaşçık yavaşçık ilerleyelim artık, böyle bir alalım yolumuzu. Evet. Hemen videoya geçiyoruz. Buradan let's go diyelim ve orada seslendirmelere devam edecek. Tabi oyunun sesi gelmeyecek. Onun için yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ben oraya müzik yerleştireceğim. Yine giriş yaptım arkadaşlar. Bir şeyler de anlatırdım size. Sinan Usta'nın işte hesabını fullleyecek. 11.000 kusur ucemiz var falan filan. Bunu böyle bir fullleyelim ha. 11.500 ucemiz var arkadaşlar. Girdik. Tabi Sinan Usta bu maskara var ya burada. Bu maskara gibi adam yerlere yerlere çöktü. Maraz maraz deli oldu. Hemen izleyelim, beraber görelim. Burada arka planda dediğim gibi çok fazla oyun sesi duymayacaksınız. Hatta hiç duymayacaksınız. Çünkü eşekliğimize geldi. Evet. Bakalım. Bir şeyler anlatırım yine burada. Ha, biz burada dedik ki işte silahlarda materyal kasmak istedik. Sinan Usta'da sadece ıskarel var. Sadece materyal kasacak. İşte burada bir baktım geç açık mı değil mi diye. Geç açık değildi. O yüzden böyle devam ettik. Dedik burada bir şansımızı kıralım. Hemen geçtik uğurlu PUBG sandığına. Buradan bir onlu bam diyor. Basıyoruz ve ha burada dedim ki arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Çünkü %98 izleyicimiz maalesef abone olmadan izliyor videoları. Çok rica ediyorum bir abonelik, bir aboneliğinizi alırım. Zaten bedava dedim. Yani bir abonelik olun ki biz de video çekerken daha çok böyle mutlu bir şekilde video çekelim. Daha canlı video çekelim. Ve bu aboneler için dedim ve bastım arkadaşlar. Bastım burada ve psikolojim bozuldu. Burada arkadaşlar bir baş geldi. Karo kızı başlığı.
10 defa daha basıyoruz. İkinci bu da like atanlar için dedim. Ama dedim ki ondan sonra anladığım kadarıyla burada kimse ne like atmış ne de abone olmuş. Bu bayağı sıkıntılı arkadaşlar. Gerçekten abone olmamışsınız. Bir abonelik alalım da ona göre başlayalım dedik. Ve tekrar bastık. Bunu gerçek abone olanlar için dedik ve bastık bakalım burada ne gelecek. Döndü ama ne geldi? Sinek valesi seti geldi. Bir şey değil dedik. Bir set olsun alırdık. Bir de başlık geldi dedik. Gene öfke kraliçe tacı geldi dedik. O da güzel. Burada her döndüğünde panik olurduk tabi arka planda. Her döndüğünde heyecanlanırdık. Evet. Buradan gönderdik. Ve tekrar bir totem yapıyoruz şimdi. UC'ye bastık. Sonra geri döndük. Sonra uğurlu PUBG sandığına girdik. Evet. Maskaranın üstüne tıkla bırak tıkla bırak yaptık ve basacak şimdi. Evet. Tekrar bastık. <clears throat> Hayatımda ilk defa seslendirme yaparım ha. Merak etmeyin, şey her zaman yaptığımız bir şey değil. Evet, burada bize karo kızı setini verdi. Tabii biz buraya dediğim gibi parçacık kasmak için girdik ama bayağı sıkıntılar yaşadık. Evet, 10 defa daha bastık. Orada arka planda bir şeyler konuşurduk ama ne konuştuğumuzu hatırlamam. Sinan Usta şey derdi. Yaktın beni Hulusi, yaktın diye, yıktın beni. Ben burada açmaya çalıştım. Sinan Usta dedi açma dedi bunları dedi de ben dedi bunlar hepsi dolduğunda dedi açarım dedi. Bütün uca bittiğinde. Tamam Sinan Usta dedik. Tekrar askeri sandığa girip buradan bir defa bastık dedik. En azından bir musibetliğimiz gitsin üstümüzden. Ama tabii gitti mi bakalım. Yine girdik kasaya. Evet. Buradan 10 defa daha basacak şimdi. Bakalım ne gelecek. Baş geldi. Hiçbir şey gelmedi. Dedik geçti basarsak belki gelir diye ama gelmedi maalesef. Tekrar geçtiği kapattık. Tekrar 10 defa daha basıyoruz şimdi. Bakalım gelecek mi? Yani biz silah istedik. Sürekli bir Skarel vardı zaten Sinan Usta'da. Skarel'i istedik. Skarel yok. En azından dedik üçlü parçacığa döner gibisinden. Bizim aklımızda hiçbir zaman set yoktu. Yani seti alalım. İşte maskara setini alalım. Maskara setimiz olsun falan filan gibi bir derdimiz yoktu hiç. Sonra Berkay'dan bir fikir geldi. Adamı tamamen değiştiriyoruz şimdi. Karakteri Victor Reis yapıyoruz.
Berkay dedi ki PUBG bizi dedi zengin zanneder. O yüzden de Victor Reis'e çevirelim dedi karakteri. Hadi adamı kafasını da çıkarttık. Bıyık aradım. Sinan Usta'da bıyık dahi yok. Yani o kadar bir fakir oldu adam. Onda bıyık bile yok. Dedik hadi ya bir şey yapalım. Bandana takalım kafasına. Bir bandanacık takacak kafaya. Bakalım ne olacak. Heh, evet bulduk bandanayı. Korsan bandanasıymış be. Bak şimdi gördüm adını ha. Berkay görün. Taktığımız bandana korsan bandanasıymış.
Evet evet.
Hiç yani dikkat etmedim şimdi. Şimdi dikkat ettim. Victor Reis'den bakalım. Ve bu arada 7000 ucumuz kaldı. Buradan tavayı da çıkaracak şimdi. Tavadan da diyor Berkay totem yapalım. Tavayı da kaldırıyoruz. Bu arada bu zeytin dalı tavası da ilk defa görürük. Yani kırmızı öğe.
Hatta ben onu yükseltilmiş tava zannettim. Çünkü
Aynen aynen ama şey değil yani. İlk defa, ben de ilk defa gördüm. Evet totem yaptık. Yine bas onluya iptal et, bas tekliye iptal et, bas onluya yaptık.
totem bozdun ama orada. Ben bir tane tekliye bas demedim.
<clears throat>
Bir defa onluyu bas iptal et aç dedim. Bak gitti.
Ne bileyim be kardeş ben de. Her gün totem yaparım ya anasını satayım oyununda. Her gün totem yaparım. Bir daha bastım. Burada Sinan Usta'ya derim. Ve Sinan Usta'ya bırak açalım artık o şeyi, yani alttaki şeyleri de olmaz böyle. Ve 3 şey 2 tane oldu. Sinan Usta ne dedi orada bana? Dur bakayım. Bir dakika bastık galiba 3 tane.
Sen birini aç dedin. Sen birini aç dedin. Dedim kesin boya.
Ama 3 tane bastık. 3 tane vardı galiba burada. Bir dakika bakayım. 3 tane 3 tane birden açtık galiba. Öyle hatırlarım. Bir saniye bakalım.
İki tane açtı.
Bir dakika göreceğiz şimdi. Ben halen daha herhalde şeyim, bunu açalım falan filan derim şimdi. Aç dedi Sinan Usta, boya gelecek falan dedi. Ha, hadi lan falan yaptık bize, ne boyası. O kadar silahtan boya geldi. Aman Allah'ım dedim de yandık şimdi. Sinan Usta bir daha boya gelecek dedi. Dedim yandık ya, bitti yani. Biz dedim boku yedik ya. Bu nasıl bir şey olabilir? Böyle bir saçmalık olur mu? Bu arada siz bir konuşun. Berkay bir ses ver.
Alo.
Ha tamam okey.
Buradayız.
Tamam okey. Şimdi dedim sizin de sesinizi kaydetmezse ağlarım da o yüzden. Evet burada bir tava verdi bize. Vahşi sinek tavasıymış. Bu arada burada 11K UC gidiyor arkadaşlar. 11K UC'de Ne geliyor? Hep beraber göreceğiz. Ve bir yüz maskesi, bir yine baş geldi. Hemen buradan devam edelim.
11 KUC'de bütün başları aldık ya.
Devam. Evet, bütün başlar 11K UC'de ama yok. Öyle olmadıydı. Bir dakika devam edelim bakayım.
Maskeyi alamadıydık. Maskeyi de aldık ondan sonra.
Ha, bir dakika ama son şeyde bir daha askeri sandığa girdim burada. Dedim ki yani bir musibetlik gitsin malzeme sandığında 10 tane bedava parçacı vardı Sinan Usta'nın. Onları da dızladık. Sinan Usta dedim açayım mı Sinan Usta? Sinan Usta dedi ye gitsin ya dedi, başlar dedi uğraşma. Bastık gene onunla. Burada da tabii her zamanki gibi baş çıktı. Bu arada hayatımda açmış olduğum en şanssız, daha sonra da güzel şeyler çıkarttık ama izleyin yani videoyu izleyin arkadaşlar. Bu arada abone olmayı unutmayın. Abonelikler önemli bizim için.
Burada da ben boya gelecek dedim reis. Gene boya geldi.
Burada boya gelecek dedin gene.
Birlikte evet.
Dedim ki burada herhalde boya gelmez artık falan, bir silah falan verirsin dedim. Yine boya geldi. Ananı avradını dedim, böyle şey mi olur lan dedim. Yani böyle dördüncüyü dedim boya açtı bize, böyle bir saçmalık mı olur? 11.000 UC'de doldurduk arkadaşlar. 3 kere ve üçünde de boya verdi bize. Rezillikti yani. Devam ediyoruz biz. Yani bir tık morallerimiz, motivasyonumuz tamamen sıfırlandıydı. Hatta burada dedim istemiyorum lan dedim. Ne M4 isterim ne başka bir şey. Verme dedim. Verirsen adam değilsin dedim. Döndü gene bana sinek valesini verdi. Sinek valesi miydi? Ne haspaydı bu? Onu verdi.
İstemedin vermedi.
Aynen istemedim vermedi. Geç yaptım. Gene olmadı. Bir daha bastım. Yine olmadı. Son dedik, basıyoruz artık. Yani son bir şeyimiz kaldı. Evet, 725. Son 725 UC'miz var arkadaşlar. Burada şeyi açıyoruz şimdi. Ve biz bir tane parçacık alamadık. 11K UC'den bir tane parçacık alamadık. Ve dedik, Berkay dedi ki işte tek tek aç falan dedi. Dedim ya gerek yok. Bir tane onlu basarım dedim. Olur biter. Hiç gerek yok dedim şeye. 50'yi de bıraktık orada. O 50-50 dolu olarak bıraktık.
Abi.
Önce bunu mu açıyoruz? Önce bunu açıyoruz galiba. Evet, önce bunu açıyoruz. Aç dedik ve yine boya verdi. Hüsran, hüsran. Ben böyle bir kutu açılımını daha görmedim. 5. açılış, 5'inde de boya. 5 tane garanti eden 5'i de boya geldi arkadaşlar. Bir tane silah gelmedi. 11K UC ve biz artık gene bir moral motivasyon sıfırlandı. Yani Videoda tabii gülerek bir şeyler anlatmaya çalışırım ama baya kötü durumda. Arka plan tamamen bayılgın durumda. Burada bir güldük. Çok güzel böyle falan filan ama yani 11K ucudan da bir tek bu geldi yani. Sevineyim mi ağlayayım mı bilemedim. Berkay dedi ki hesabın dedi şeyi açıldı. Ne derler? Şansı açıldı bak, buradan devam etmek lazım. Sinan Usta tamam dedi. Burada hemen bir şey yaptık. Bununla mas şeyleri de aldım ben tabi. Hemen kıyafeti giydirdim adamın üstüne tekrar. <laughs> Sara'nın üstüne şeyi de giydiriyorum. Kıyafeti, maskarasız kıyafetini. 11K ucuda şu anda bir tek maskaramız var arkadaşlar. Maskara set. Bu arada işte dediğim gibi bu zeytin dalı tavasını hiç görmedik. Nerede, nasıl çıktı? Hatta Sinan Usta sen nereden aldın bunu hatırlar mısın?
Ben de hatırlamam vallahi.
Yani destansı bir tava. İlk defa gördüm ben zeytin dalı tava diye. Muhtemelen görevlerden falan alınmış bir şeydir. Evet arkadaşlar, bir takviye yapıp geri geliyoruz dedik. Ve takviye gittik. 8500 ucuya tekrar geri geldi. 8500 ucuya umarız dedik ki yani bu hesap açıldı. Hani şansı açıldı. Bir tık yani bir şey yapmamız lazım. Parça almamız lazım. Siz hani dedim burada bir beğeni atın, bir şey yapın. Yani bize de bir destek olun. Bakın bu kadar uğraşırız, bu kadar emek sarf ederek. Sizden de bir desteklerinizi bizden esirgemezsiniz dedik. Ve 10 defaya basıyoruz dedik. Buraya bastık. Burada arkadaşlar yine baş çıktı. Bir daha bastık ve çanta geldi. Yırtıcı Joker sırt çantası. Dedik güzel, en azından bizim çantamız yok. Yani bir ihtimal çanta işe yarar. Hani kendimizi motive etmeye çalıştık burada tamamen. Tamamen motivasyon olayı. Burada maskaranın maskesini aldık. Ve dedik ki evet, hesap artık devam ediyor. Açılmaya güzel gider. Burada hemen yine devam ediyoruz. Ve ne geldi burada? Bir şey geldi mi? Bir döndü. Evet, bir kırmızı öğe daha maç havalesi setini aldık. Ve kırmızı setleri tamamlıyoruz. Yani aslında hiç istemediğimiz, yani olmaz olmasın önemli değil dediğimiz kıyafetler gelmeye başladı. Burada dua ederim artık Allah'a güzel bir şey ver diye. M24 verdi. Yani 5 tane boyadan sonra M24 vermen de utandırıcı. Yani bir ıskarel mıskarel verir insan da en azından bir anlamı olur.
Buradan yine bir onunla Allah'a dua ederek burada artık yani bir silah ver, bir şey ver. Yani yazık günah verdiğiniz o kadar paraya, yani 20K'dan fazla ucudan bahsederim bu arada arkadaşlar. Hemen ikinciyi bastık. Burada yine ilk birinde yine baş çıktı. İkinciye bakalım ne çıktıydı. Yine burada da baş çıktı. Ve üçüncü onluyu bastık. Bakalım üçüncü onludan neler olacak. Ben bu buraları tam hatırlamam çünkü. Bunda da bir şey çıkmadıydı. Evet, burada geçe tıklarım. Aynen. Ve 10 defa bastım ve bize M16'yı verdi. Dedik hadi güzel, hani en azından M16'yı verdi. Bir daha bastık, AUK verdi. Dedik çok güzel be. Çok güzel. Hemen buradan dedik şeyi alalım. 50'ye 50'yi alalım buradan garantiyi. Dedim inşallah boya vermez burada ve işte burada M16'yı M416'yı verdi, maskarayı. Burada hepimiz bayağı arka planda bayağı bir sevinç oldu tabi de. Onu canlandıramadık. O yüzden bayağı sıkıntı. Burada yine baş çıktı. Bir daha bastım. Yine baş çıktı. Hakikaten burada başlık falan çıktı yani o anlamda. Burada tekrar geçi kapatıp totem yapmaya çalışırım dedim. Hani 3'te totem yaptık. Burada da totem yapalım. Belki bir şey çıkar dedim artık. Yani çünkü psikolojimiz kaldırmaz. M4 verdi ama sahte M416'yı verdi bize. Burada M24'ü verdi. M24'ü zaten aldıydık. Ve maskaranın sırt çantasını da aldık. Ve maskarayı tamamlamış olduk arkadaşlar. Maskara setini tamamlamış olduk. Buradan yine 50'ye 50 olan paketin şeyini, yani garanti öğeleri almaya çalıştık. Dedim hadi buradan bir şey ver de hani en azından sevinelim, yine boya verdi. Hemen buradan bakalım ne attığını Sinan Usta 4000 daha attı galiba, öyle bir şeydi. Maskeyi de kalın dedim. En azından dedim seti tamamlayalım. Iskara şeyi M416'da da kalın dedim maskarayı. Hah dedim şimdi set oldu dedim ve 4485 uca geldi burada. Sinan Usta bas dedi de korkma. Çantayı da taktık sırtımıza. Dedik tamam, maskara seti tamamlandı. Ve tekrardan buradan kasaya devam ediyoruz. Dedik parçaya ihtiyacımız var. Parça kasmamız lazım bizim. Girdik buradan yine 10 defa daha buradan basıyoruz dedik ve yallah bismillah dedik. Bastık. Ne çıktı burada? Hiçbir şey. Her zamanki gibi.
Allah'ım dedim ya bir şey ver artık ya, gözünü seveyim dedim. Oyun bir şey ver ya dedim. Bir şey ver, parça istedik ya dedim. Parçamız yok. Yazık günahtır, bu kadar uca harcadık. Ve bizde olan silahları verse parçaya dönse, motor verdi burada. Canımız sıkıldı. Yanına AUG'u verince birazcık sevindik dedik. Bir parça olsun aldık. Burada yine dua ederek artık yani bir şey ver ya dedim. Yani lanet olsun oyun, ver artık bir şey dedim. Yine dönmedi. Yine boş çıktı. Buradan hemen 50'ye 50 olan kısımdan dedim ya M4 Scarel veya M16'yı ver. Bari 3 parça çıksın. M24 verdi. Yine bir parça. Yani bildiğiniz tek parça tek parça gidiyoruz. Artık psikolojimiz kaldırmaz. Bir daha vurduk burada. Bir onlu. Bu onlu da bize ne çıktıydı? Hemen bakalım. Bu onlu da bir çanta daha çıktı. Dedim o var bizde ya. Lanet olasıca ne yapmaya verin ve son kırmızı öğeyi de aldık arkadaşlar burada. Ve yanına hemen bir de UMP verdi. UMP'miz zaten vardı. Bir parçaya dönüştü o da. Oradan da bir parça aldık. Bayağı yani dedik en azından moral motivasyon kendimizi düzeltmeye çalışırık burada. Ve burada M416'yı verince bayağı bir yine coşku patladı. Buradan bir 540 daha bastık. Bismillahirrahmanirrahim dedim, artık gelsin artık bir şey de. İki tane bir tane M416 falan ver diye yalvarırım. Tabii neyi ya, hiçbir şey vermedi her zamanki gibi. Dedim bunlardan bir tanesini ver bari. En azından 3 parçaya dönsün. Ve burada M16 verdi. Çok güzel dedik. En azından 3 parça daha aldık. Bu da biz sevindik yani. Atölyeye girdik ve bu atölyede Sinan Usta'nın silahlarını yükseltme olayına geçecektik. Dedik ki burada neyi yükseltelim, neyi yükseltelim? Sinan Usta'daki M24'te şu anda bilirsiniz maçlarda en fazla M24 kullanılır. M24'ü 4 seviye yapalım dedik. Burada Firavun Kudreti M24 vardı. Bunu yükseltiyorum dedim. Ve bastık yükseltmeye. Öldürme efektini aldık. Gelişmiş suretini aldık. Ve öldürme efektine kadar çıkardık. Öldürme duyurusuna, ölüm duyurusuna ya da. Dedim ki UMP'yi 4 seviye yapabiliriz burada bu parça. Yani Scarel de 9 parça ister. Bizde 9 parça yok. Burada bunlara baktık, işte 9 parça istediğini hesapladık. Dedik ki burada 9 parçamız yok. Bunu yükseltemeyik ölüm efektine. UMP yapalım. Tamam dedik. Burada UMP'nin ölüm öldürme efektini alacak. Öldürme efektini aldık. Gelişmiş sürat.
Ve ölüm duyurusunu aldık ve hayırlı uğurlu olsun dedik. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Gerçekten böyle baya baya uğraştık. Baya baya yani aslında çok güzel bir video çıktı. Ama maalesef ses kaydını almayı unuttuk. O yüzden büyük sıkıntı oldu. Ben arka planda işte seslendirme yapmaya çalıştım size. Elimden geldiğince. Umarım video beğenmişsinizdir. Yeni video izlemek istediğiniz diğer videolar üstte ve şu tarafta görebilirsiniz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten güzel bir videoydu. Sinan Usta'nın hesabı resmen fulllemiş olduk. 20 kavuca da gitmiş olsa yine güzel bir açılım oldu. Kutu açılımı oldu. İlk başlarda çok uğursuzduk ama ondan sonra bayağı iyiydi. Şu an dediğim gibi videoyu bitiriyoruz. Yeni videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın ve bay bay diyelim.